Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sadece şu ödülleri toplayacağız. Kanala abone olduysanız hemen videoya kayalım. Şu ödülleri bir alalım bakalım. Tamam amına koyayım, versene, neler varmış amına koyayım. on bir tane ödülümüz varmış. Altın kutusu şans hediye, altın kutusu şans hediye, altın kutusu şans hediye. Tümünü, al <clears throat> tümünü alalım, açalım bakalım neler varmış. Tamam, dört bin yüz doksan iki. Diğeri gel abicim. üç bin yedi yüz on yedi. E işte. Abi yok mu şu elli bin, beş yüz bin, bir milyon, altı bin beş yüz, fena değil. Bakalım bunda ne varmış. Abone olun, like atın arkadaşlar. Bakayım bundan abi altı bin iki yüz otuz iki güzel. Gittikçe artıyor gibi ama sonuna geldik zaten. Hadi bakalım ne veriyorsun dostum bize. beş bin seksen dokuz K güzel. Ver bakayım şimdi şu mor jelleri bize dostum. Ver bakayım. Tek yıldız Tesla. Nikola Tesla geldi. Diğer jel kutumuz. O çift yıldız. O üç yıldız. Hadi oğlum. on bin sekiz yüz altın. Fena değil. Fena değil. Hadi bakalım jel kutu. Gel oğlum. Tek yıldız amına koyayım ne? yirmi yedi top. Siktir et amına koyayım, bir boka yaramazsın. Hadi bakalım. beş yıldız. Hadi lan bir yıldız. Gel oğlum, ne veriyorsun bakalım. altı yüz kırk sekiz amına koyayım, vermesen daha iyiydi lan. Tamam. O çift yıldız. O üç yıldız. Hadi oğlum ne veriyorsun bakalım. on bin sekiz yüz lan, açılmamış kartlarım var. Onlardan versene hani. Yavşağa bak, tamam hadi. Supercell senin ebeni sevsinler. Hadi oğlum ne veriyorsun? yüz sekiz havai fişekçi. Amına koduğumun çocuğu. Tamam güzel. Güzel. Hadi bu video sadece böyle. Dur bakayım beleş ne vermiş bir de ona bakayım. Sadece sandıkları açayım dedim bunda, işte bu beleşleri toplayalım dedim. Dur. Abi bir milyon vermeyeceğim. Oo bin beş yüz K. Tamam güzel. Başka ne var lan? Şurada bir yerde bir şey daha var sanki ama. Hadi şunları da bir alalım bakalım gelmişken. Bakayım nerede başlıyor bunlar. Hiç uğraşamam abi. Tenezzül bile etmiyorum ödüllere. Hadi bakalım Joker kart. Tamam altı tane olmuş. Tamam yirmi beş elmas. Güzel tamam. Orada böyle at nalı gibi taş yazıyor, ben hala <laughs> elmas diyorum amına koyayım. Siz de elmas diyorsanız abone olun, yorum yapın, like atın. Cart curt işte mıncıklayın bir yerleri. Bakayım Dart Goblin hadi tamam. Dolu. Tamam hadi amına koyayım geç ya, ne uzattın amına koyayım. Bu kadar mıydı lan? Tamam hiç kupa kasmıyoruz ki amına koyayım tamam. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bu video sadece böyle ödül toplamayla geçmiş olsun istedim. Görüşmek üzere. İyi miydi gelen şeyler sizce? Bakalım altınımız kaç olmuş? bir milyon yetmiş beş bin. İyi miydi arkadaşlar? Bir yorum yapın ya. Bakayım bunu da amına koyayım hiç oynamamışız ki. Amına koyayım yok, bu da paralı zaten, siktir et. Yorum yazın arkadaşlar. İyi miydi ödüller, değil miydi?